Merhaba arkadaşlar, bugün ka- kariyer modu yapacağız. Bilmeyenler için Real Madrid'e transfer oldum. O zaman başlayalım, iyi seyirler. Ben yedekten girmeyi daha çok seviyorum. Hem daha kısa hem güzel. Bakalım kaçıncı olmuşuz? Dördüncüydük. O iki, ikiye geçmiş. Dayı bir, bir kere bir geride olan da bir aksiyon olan ma maçı çevireyim ya. Hocam Allah'ım inşallah serbest vuruş olur. İnşallah ben ooo oğlum Vini Junior'un yerine ben giriyorum ya. İnşallah serbest vuruş olur. İnşallah be, ben atarım ve gol olur. Artık bıktım direklerden. Ver. Neyse. Dayı kaçıyorum. Açtım ayağımdan topu. Koş Yağız koş. Koş. Oğlum Mbappe ne ara buraya geldi dayı? Ya yeter. Hocam hocam lütfen. Tamam. Oha dayı ama sen nereye attın ya? Hocam ver. Pardon pardon pardon. Gaza geldim. Çalım atarak geçeyim dedim neyse. Gol mü? Ay ya yeter! Dayıcım. Aha ben kullanıyorum. Oğlum. İyi mi orta açtım? Çok iyi orta açtım. Vuruna kafa. Çok iyi hadi. Dayı. Bak güzel korner kullan. Dayı ver. Dayı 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 ver. Amcacım. Neyse. Ver bana ver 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 ver. Gol mü gol? Yaz burada lan! Bitti burada. Pardon bitti de bit bitmedi. Allah düşüyorum hemen. Hocam, hoca, hoca kaçıyorum, hoca, hocam kaçıyorum. Uy! Oradan ben power shot çekmez miyim? Ulan! Oha lan oğlum! Onların kalecisi Uğurcan Çakır.
Ver ver ver, kaçıyorum dayı, bak offside'a geçiyorum ama. Gol. Oy! Tam doksana birader. Kahve içiyorum. Kahve karıştırıyorum. Bir comeback yapsam mı yoksa sümüle mi etsem? Sümüle edeyim. Oğlum Madrid'li taraftarlar çıldırdı he. Hadi bir tane de bunu Aa, Mbappe atmış. Aa lan Mbappe değil. Allah. Pardon. Ya dayı ben ilk on bir olmak istemiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir saniye arkadaşlar. Geldim. Ya dayıcım ben ilk... Aa, haydi kim transfer de araya geldi. Aga lan Icardi bir ara Paris Saint Germain'e transfer. Kim Fe Fener mi geliyor? Ha, sanki Fener'e geliyor. Solan kenara boşver. Oğlum Orakpo, Burkas, Minerva diye futbolcum var dayı ya. Bak ne dayı, bak ne. Aa, Barış Alper Yılmaz West Ham United'a gidiyor dayı, bu ne ya? Icardi gitti de. Allah'ım ya Rabbim ya. Başka kimler var ya Galatasaray'dan gidecek? Dayı beni almazlar. Oo, aa ben doksan numara kulayım. Oo, Go Goretzka nereye geliyor? Tamam. Dayıcım Galatasaray'dan transfer yok mu? Gaz Galatasaray'dan giden ya da Galatasaray'a gelen. Ya Galatasaray alın şu Ronaldo'yu, tabii adam oynuyorsa iki bin yirmi altı kırk kırk bir yaşında. Ruben Dias nereye gidiyor? Inter'e. yetmiş sekiz milyon he, iyi para. Euro tabii. Dayı beni de transfer edin be ya. Lütfen ya. Dayı lütfen ya. Çocuk kitabı. Tamam kankacığım. Haftanın takımında ben de varım. Ben de varım birader. Aga be, eski takım arkadaşlarına buluş. Galatasaray Spor Kulübü takımından eski arkadaşlarını partiye davet et. Tabii ki de. Arkadaşlarım benim. Keşke gerçekte de arkadaşlarım olsa be. Aga be. Aga be. Aha. Onun lan. Ne? O Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'yle maç yapacağız. Aba oğlum. Tövbe, ya Türk takımına karşı nasıl oynayacak?
Dayıcım, men menajer abicim. Efendim ne oldu dayıcım? Tamam kankacım. Tamam kankacım. Tamam. Mah Mahmut abicim. Adı Mahmut. Ya kim geldi dayıcım? Yani Martinez mi geldi? Oğlum hangi Martinez? Lautaro Martinez var. Kaleci var bir tane adını. Aa benim bugün doğum günüm. Tam da maç olduğu gün he. Alem. Of of. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Doğum günün kutlu ya. Tabii oyunda arkadaşlar. altı dakika tamam, ben bu maçı hemen aç atayım iki üç tane. Tövbe abi ne davula vuruyorsun tövbe yarabbim. Davul zurna. Dayıcım benim mevkim forvet. Dayı kaçıyorum dayı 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 ver ver. Ver dayı ver. Dayı ver. Nereye atıyorsun? Neyse. Allah'ım ya Rabbim ya. Dayı hadi ver sen de şu topu ya. Gol hayırlı uğurlu olsun birinci golümüz. Rastgele gol sevinci ne yaptı tamam. Allah Allah top gidiyor. Hadi dayıcım. Üç tane atayım bırakayım. Hemen hızlı hızlı da atayım. Alın o topu verin bana. Lütfen tamam çok iyi. Ver sen de bana ver ver. Ver dayı ver dayı kaçıyorum dayı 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 gör beni dayı. Of of. Al onu Bellingham. Aga alma o topu hadi. Ver Bellingham. Çok iyisin helalsin. Attı. Uy. Aga pazara yolladım he. Hadi lan. Vur gol. İkinci golümüz hayırlı uğurlu olmasın çünkü gelmedi. Oğlum. Oğlum ben mi forvetim Mbappe mi forvet? Mbappe mi sağ açık ben mi sağ açığım? Sağ kanat. Hocam offside yok gol. Ve Rooney. Atayım bir tane. Dayıcım ver. Aa neyse. Hocam ver hocam. Ay oğlum pazara gönderdim he. Tamam üçüncü golümüze geldik. Görüşürüz bay bay. Çektim topu. Gol hayırlı uğurlu olsun hadi bay bay. Ben kaçar dayı. Arkadaşlar buradan maçtan diyor.
Aha. Hadi bakalım olaya gel. Dayı bir de Şampiyonlar Ligi'nde finalde bir Galatasaray. Oo! Galatasaray'la şey yapıyormuşum. Dayı hemen iki dakikada şey yapayım. Atayım iki tane gol. Sonra salacağım. Dayım hadi be ya, hadi be ya. Oho bu ne ya? Oğlum Zegrova yaptık mı? Oğlum annem bize şey... Oğlum formanın... Ya hadi dayı be ya. Allah'ım yarabbim on saatte duramıyor ya. Dayı pas ver hadi, pas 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 pas. Ver ver. Çok iyisin hocam. Hocam birinci gol geliyor, hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Bir geldi. Ü- iki tane daha gelecek. Allah nasip ederse. Ama gelmeyecek bilmiyorum. Tamam ikinci gol de geldi. Üçüncü gol gelemedi. Hocam yok bir şey. İşte geldi. Oha altı bir yemişiz. Arkadaşlar görüşürüz. Video burada bitiyor. Bye bye.